Merhaba beyler, tüccarlar ve yatırımcılar. Bilgi ve analitik servis iletişim halinde GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Gerekirse videoyu duraklatabilirsiniz. İncelenen kurumun tüm göstergelerine detaylı olarak bakabilirsiniz. Şirketin ana göstergelerini sizinle karşılaştıracağız. Forafric Global PLC, ticker, AFRI. Bu inceleme 29 Mart 2025 tarihli bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon Forafric Global PLC alt kategoriye ait. Kolektive Farm, analize 74 kuruluş katılıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Bu videonun sonuna doğru sipariş tablosunu arayın. İncelenen şirket için sonuç, 10 üzerinden eksi 7,5 puan. Alt kategori için ortalama sonuç, 1 puan. Geniş anlamda bakarsanız, borsanın tamamına bir bütün olarak bakın. Amerika Birleşik Devletleri borsasının geneli için ortalama puanın 1,9 puan olduğunu görebilirsiniz. Şirket için eksi 7,5 puana karşı Forafric Global. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Forafric Global ve alt kategori şirketleri. 12 ay boyunca şirketin hisselerinin Forafric Global PLC eksi %17,2 oranında değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı %0,4. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama bu gerçeği aklımızda tutmalıyız. Şirketin piyasa değeri Forafric Global 0,23 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 380 milyar dolar. Forafric Global %0,06 paya sahip olup alt kategorideki en küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değerinin 0,01 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategori kapitalizasyonu 189 milyar dolar. Forafric Global PLC %0,004 paya sahip. Borsa hisseleri ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. Paylaşmak Forafric Global PLC piyasa değeri değerlendirmesi durumunda alt kategoride %0,06. Defter değeri %0,004'tür. Piyasa değerinin payından %93 daha azdır.
Kuruluşun pazar payının ve alt kategorinin defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. İncelenen kuruluşun borç yükümlülükleri 0,152 milyar dolar tutarındadır. Borçların defter kapitalizasyonu şirket sermayesinin %1,520'sine tekabül ediyor. Şirketin borç yükümlülüklerine ilişkin not, çok kötü, -2 puan. Bir şirketin borsa değerinin kırına oranı sıfırdır. Alt kategorinin ortalaması 24,2'dir ve bu, alt kategorinin ortalamasından önemli ölçüde daha kötüdür. Alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırıldığında şirketin piyasa değerinin kırına göre değerlendirilmesi, çok kötü, -2 puan. Son 12 aydaki kar -17 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Bu şirketin fiyatı için çok kötü. Alt kategoriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kırın değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Şirketin değer, gelir oranı 0,7'dir. 0,8 olan alt kategori ortalaması, alt kategori ortalamasından %13 daha düşük. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında piyasa değeri göstergesinin gelirine göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 330 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için öngörülen gelir bilinmiyor. Ve bu şirketin geleceği açısından oldukça olumsuz. Tahmin edilen gelecekteki satış hacimlerinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Marj -5,2%, alt kategoride ise ortalama %3,4. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %8,6. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla satış karlılığının değerlendirilmesi, tolere edilebilir, -0,5 puan. Alt kategoride şirketin çalışan sayısı bakımından payı %0,1'dir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %67 daha fazla. Ve bu şirketin hisse senedi fiyatındaki dengesizliği yansıtıyor. Forafric Global PLC, daha doğrusu küçümsemeye doğru.
Şirket çalışanı başına düşen sermaye miktarı ise 383 bin dolar. Alt kategoride ise 634 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kuruluşun göstergeleri arasındaki fark ise %39,6. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına piyasa sermayesi hacminin değerlendirilmesi, I, 0,5 puan. Şirketin her çalışanı için kar miktarı eksi 28 bin dolar. Alt kategori ortalaması ise 26,1 bin dolar. Alt kategorideki ortalama ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise %7. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına karın değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Kuruluşun her çalışanının gelir hacmi 542 bin dolar. Alt kategoriye göre 766 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %41. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına gelir payının tahmini, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Açık hisseler %5, 8'e tekabül ederken, alt kategoride ortalama %2, 9'du. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Gösterge RSI 14 şirket için %40 seviyesini gösteriyor Forafric Global PLC. Alt kategoride ise bu oran %47'dir. Ortalama olarak alt kategorideki menkul kıymetler şirketin değerinden daha yüksek değere sahiptir Forafric Global PLC. Şirketin gerçek hisse fiyatı yaklaşık 8 dolar 53 sent. Şirketin hisselerine ilişkin fikir birliği değerleme tahmini bilinmiyor. Gerçek değerlendirme ve fikir birliği tahmininin dinamikleri bilinmiyor. Herkesin erişebileceği sipariş tablosuna bakalım, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda hisse değerleme bilgileri ve referans sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları kesinlikle içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymet değerlemesi sonucunda Forafric Global PLC. Değerlendirme Bilgi Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. 8 dolar 54 sent fiyatından düşüş için bir işlem açın.
Anlaşma, şirketin notunun nispeten düşük olması nedeniyle açıldı. Şirketin değerlendirmesi, değerlendirme kriterleri olan Akim endeksine göre yapıldı. Kar alma 7,88 olarak belirlendi. Zararı durdurma 9,2 olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Daha sonra emir, 28 Nisan 2025'teki işlem seansının sonuçlarına göre bağımsız olarak sabitlenir. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Şerit şeridi, BG, ana satın alma emri olacak. Ana anlaşmanın videosu zaten kanalda yayınlandı. Emirlerden birini kapatırken, temel veya dengeleme. İkinci sipariş mevcut seviyede kapatıldı. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için herkese çok teşekkür ederim. GURU.Markets.